Evet, Zapa Spor oyuncularıyla birlikteyiz. Bugün lidere darbeyi onlar vurdu. İlk darbe onlardan geldi. Beyler, maç hakkında neler söylemek istersiniz?
E, lideri devirmek güzeldi. İyi bir galibiyetti. Zorlu bir maç oldu. Takım arkadaşlarımı kutluyorum galibiyetten dolayı. Hepsinin eline ayağına sağlık.
Ee, rakibi de buradan tabii ki boş geçmemek lazım. on maçta dört gol yemişler. Ee, on maçta dört gol e, çok iyi bir başarıydı ama bugün burada e, biz bu başarının hiç e, hiçe saydık. E, herkesin önünde bu başarının bir hiç olduğunu gösterdik herkese. Bu yüzden e, bu e, işte emeğe geçen bütün arkadaşlarıma öncelikle Berkay'a ve ardından Barış Berk'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsinin ayağına sağlık.
Evet.
Takım olarak çok iyiydik. Karşı rakip de iyiydi ama bizi daha bizde de maç yapmamışlardı. İlk galib, e, mağlubiyetlerini yaşattık. İlk maçımız olmasına rağmen kendi adam e, takımımız olarak e, ilk, ilk çok iyi bir galibiyetti. Birinciliği ya birinciliğe adayız diyelim. Eksiklerimiz var. Bir dahaki maça e, kim olursa olsun karşımıza fark etmez. İsteyen herkesle yaparız.
Evet, bravo.
Evet beyler, teşekkür ederiz.
Eyvallah.